Bu videomda Türkiye ve tüm sınır komşuları birleşerek bütün dünyayla savaşacak. O zaman Türkiye sınır komşularıyla birleştirelim hemen. İlk olarak tabii ki Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, İran, Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan ve Kır- Kırgızistan diyorum, Kıbrıs. Böylece bayağı bir büyük ülke olmuştu. Yani gerçekten de kocaman oldu. Neyse. İlk olarak Türkiye direkt Balkanlara saldırarak zaten bu ülkeler Türkiye istediği için topraklarını ona verdiler. Burada da Bosna Hersek topraklarını Türkiye'ye verdi. Bu arada askerlerini buraya getirerek Türkiye, Hırvatistan bu bu Körfez'in bağlantısını kesti. Ve başkent Zagreb'i de alınca bütün Hırvatistan onun oldu. Bu arada Macaristan'da topraklarını Türkiye'ye vererek Türkiye daha şimdiden kocaman bir ülke olarak dünyayı ele geçirecekti. Bu arada burada da Romanya ve Sırbistan'da birleşerek Türkiye'ye saldırdı. Ancak Türkiye'den çok da hızlı ilerleyemiyorlardı. Bu arada bu toprakları kaybettiğini anlamadı Türkiye. Çünkü çok da bir şey fark etmediği için geri gelerek Bükreş'e sınırını getirerek Bükreş'i de alarak bütün Romanya'yı ele geçirdi. Burada da Pakistan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'da bir teklif yaparak hey kardeşlerim, birleşik bir ülke olup Turan'ı kurmaya ne dersiniz dedi. Diğer ülkelerde tamam diyerek yanıtladı ve bu topraklarda Türkiye'nin oldu. Türkiye şu an küresel bir güç gibiydi. Bundan sonra hemen İsrail'e saldırarak başkent Tel Aviv'i aldı. Böyle kolayca ilerleyerek Filistin'de topraklarını Türkiye'ye vererek Lübnan'da da kolayca aldı. Artık Tacikistan'a saldırıp yine onun bütün topraklarını alıp buradan topraklarını birleştirdi. Bu arada Afganistan Türkiye'ye, hey Türkiye, lütfen benim ülkemi yok etme. Ben katılmak istemiyorum ancak yine de bana saldırma dedi. Türkiye'de tamam ama bu topraklarını ver diyerek yanıtlayınca Afganistan'da izin verdi. Hindistan bir milyon askerinin hepsini buraya getirdi. Tabi yedek askerleri de olduğu için burada iki buçuk milyon askeri oldu. Ve Pakistan'ı alıyordu. Toprakları ikiye ayırdı sanıyordu ancak ayırmamıştı. Ama artık ayırmıştı. Burada kalan Türk askerleri hem Afganistan saldırdığı için Hindistan buradan askerlerini getirip Hindistan büyük bir hata yaptığını belirtti. Ve Hindistan'ın başkentine doğru gidiyordu. Yani New Delhi'ye. Ve New Delhi Delhi'yi alarak bütün neydi bu Hindistan'ı ele geçirdi. Rusya buna da dur diyerek bütün askerlerini buraya getirerek ilerleyişe başladı. Türkiye artık durduramıyordu. Bu arada artık Amerika Rusya'ya, hey Rusya, artık kardeş ülke olalım. Çünkü bu Türkiye'yi durdurmak için kardeş olmamız lazım dedi. Sonra Putin ise tamam Amerika dedi. Çin de Amerika ile kardeş ülke olarak birleşip ki bir ülke olup bu iki ülkeyi de çok güçlü bir ülke olmuştu. Bu arada Amerika atom bombasını Türkiye'ye atarak Türkiye'nin Ankara bölgesine atmıştı. Ankara'nın dışında Konya, Eskişehir gibi bir, bir saniye şu kadar alanı etkilemişti. Burada da, da tamı tamına bir milyon kişi, ay bir milyon ne alaka? on iki milyon kişi can vermiş. Ancak zaten Türkiye'nin nüfusu üç yüz, üç yüz elli milyon diyor. Hindistan nüfusu kaçtı? bir milyar, iki milyar olmuştu zaten. Yani bu askerliği zaten bu insanların on milyonu askerdi. Ve Nepal, Bhutan, Bangladeş. Bangladeş'i aldı mı bu komple? Bir saniye. Evet, aldı. Türkiye bundan sonra hemen Sri Lanka'yı da aldı. Ve buradan ilerleyerek Çin, Laos, Vietnam gibi topraklara da giriş yaparak Vietnam'dan ilerledi. Vietnam'dan ilerleyerek eski toprağı olan bu yeri almak istiyordu ve kolayca aldı. Bu arada Amerika da buna dur demek üzerine buraya bütün Türkiye'nin üzerine F on altı uçaklarını dizdi. Ve Türkiye'de buna karşılık vererek İsrail'e bağlı otuz atom bombasının beş atom bombasını Amerika'nın başkenti olan Washington'a atmıştır. İki tane Moskova, üç tane de Pekin'e. Burada üç tane Cumhurbaşkanı da can vermişti. Artık Cumhurbaşkanı kalmayan Amerika ve Rusya ve Çin askerliği ne yapacağını şaşırmıştı. Ancak yine de karşılık vererek onlar da toprak almaya çalışmıştır. Ancak Türkiye'de <laughs> tabii ki alıyordur. Bu arada Moğolistan'a da hey Moğolistan, birleşik bir ülke olalım mı? Çünkü yoksa bu böyle gidersek dünyayı ele geçiremeyeceğim diye de. Moğolistan'da tamam diyerek yanıt verdi. Bu arada Afganistan'da çok az nüfus kaldığı için Afganistan'da Türkiye'ye bağlanmak istemişti. Ve Türkiye şimdiden kocaman bir toprağa sahip olmuştu. Türkiye burayı bırakarak buraya saldırdı. Ve hızlıca ilerledi. Çünkü on milyon askere karşı hiç kimse bir şey yapamazdı. Ve bütün Arabistan'ı ele geçirerek Yemen'den de ilerledi. Ve Umman'ı da aldı. Umman mıydı, Umman mıydı tam bilmiyorum da. Ancak Umman'ın buradaki toprağını unutmuştu. Bundan sonra Katar, Bahreyn gibi küçük şehirleri alarak Arap Adası'nın tamamı Türkiye'nin oldu. Ve Türkiye artık Osmanlı olmuş. Ve Türkiye'de artık yine durmayıp Mısır'a saldırarak Osmanlı Afrika topraklarını aldı. Türkiye dedim az önce yanlışlıkla. Bu arada üçüncü şeridi çıkarmak istiyordu Afrika'da. O da Fas tarafından. Dan. Fas tarafındandı. Ve hızlıca Fas'ı da alarak böylece üçüncü şeridi de çıkarmıştı. Ve buradaki İspanya adalarını da alarak hem buradan da ilerleyerek bu ülkenin adı neydi? Cibuti'yi aldı. Ve Somali'yi de kolayca aldı. Somali. Bu arada neredeyse altına kadar gelmişti Osmanlı. Ve Etiyopya'ya da saldırarak Etiyopya'nın tamamını aldı ve buradaki insanlar iki bin on sekizde yaşadığı için buradaki insanlar da iki bin on sekizde yaşıyordu, yani Türk insanları. Türkiye iki bin on sekiz özlediği için çok sevinmişti buradaki Türk insanları. Türkiye bir yandan da buradan saldırarak Nijerya toprağına giriş yapacaktı. Ve üçüncü şeridi de çıkardı. Artık Türkiye biraz fazla abartmıştı. Nijerya toprağına girerek bütün Nijerya'yı alıp Nijer'i de öyle. Artık Türkiye çok abartmıştı. Ancak diğer ülkelerde bir şey yapamıyordu ki. Yani on milyon askere karşı ne yapacaklardı? Bu arada Mısır'ı ele geçirerek buradaki ülkeleri aldı. Ve artık Türkiye çok büyük bir ülke olmuştu. Bu, bu büyüklüğe kim karşı çıkacaktı?
Bu arada Amerika, Çin ve Rusya saldırarak Moğol topraklarını aldı. Bu arada Amerika Kuzey Amerika, Kuzey Kore'ye saldırarak bütün Kuzey Kore'yi aldı. Bu arada Rusya da çok sinirlenmişti. Ancak bir şey yapamıyordu çünkü aynı topraklardı. Bu arada Amerika'da Güney Kore'yle bir anlaşma imzalayarak, imzalayarak, aa konuşamıyorum. Bütün topraklarını aldı. Bu arada Çin de kendi topraklarını alarak Moğol topraklarını aldı. Artık Türkiye'de neye uğradığını şaşırdı. Bir Af- Afrika'dan toprak kazanıyordu, bir buradan toprak kaybederek buradan da topraklarına bağlıyordu. Ve bağlamıştı gerçekten de. Buradaki Moldova'da neye uğradığını şaşırdı. Bu arada başkent Kiev'e doğru giden <laughs> Türkiye Kiev'i Kiev'i de aldı. Ve bütün Avrupa'yı alacak adam buradaki küçük ülkelerde bir şey yapamayıp Türk toprağı oldu. Türkiye büyük rakipleri geliyordu. Yani Fransa, İngiltere, Almanya gibi. Artık Avrupa Birliği bir birlik oldu. Bu arada bu birliği Almanya kurduğu için bütün topraklar Almanya'nındı. Neyse Almanya'da bu toprakları almaya çalışırken yanlışlıkla çok büyük bir hata yaptı. Çünkü Osmanlı'ya saldırdığını unutmuştu. Osmanlı da tabii ki de o alanı boş ver diyerek hemen Belarus, Litvanya, Letonya, Estonya gibi ülkelere saldırarak oranın toprağını aldı. Ve Polonya'ya da saldırdı. Ve Polonya'nın toprağını da kolayca alarak başkent Berlin'e doğru gidiyordu. Berlin'i alırsa Avrupa Birliği de gidecekti ve Berlin artık Osmanlı'nındı. Dı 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 dı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.